Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı talimat verdi. İl müdürlükleri gıda denetimlerini sıkılaştırdı.
Halkımızın sağlığını korumak, daha güvenilir gıda tüketmelerine yardımcı olmak, olası salgın hallerinde de daha hızlı tedbir alıp gerekli çalışmaları hızlı bir şekilde gerçekleştirmek amacıyla bu seferberliği oldukça önemsiyor ve elimizden gelen çalışmaları yapacağımızı şimdiden belirtmek istiyorum.
Bursa'da da bütün yurtta olduğu gibi lokantalardan otellere kadar gıda üretimi ve satışı yapılan alanlarda denetimler arttırıldı. Denetimlere İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül de katıldı.
7 aydan beri birçok yerde birçok denetim yapıldı. Şu ana kadar bu tür yerlerde, sadece bu tür yerlere has olarak 18 bin üzerinde denetim gerçekleştirildi.
Bursa'da 180 kontrol görevlisinden oluşan 89 denetim ekibinin incelemeleri yürüttüğünü belirten İl Müdürü Aygül, işletme sahiplerine çağrıda bulundu.
Mutfağından sunum yapılan masasına kadar her tarafı temiz bir şekilde tutması, özellikle soğuk zincirle tüketime arz edilen gıdaların zincirinin hiçbir aşamasının bozulmaması yönünde çalışma yapmalarını istiyoruz.